Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte abimle PES kapışacağız. Hemen başlayalım. İnşallah güzel bir maç olur. Hadi bakalım.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol
Az bir ayar yapacağım.
Tamam boş ver. Başla. Başla.
Dur ya. Dur dur. Hemen şey. Bekle.
seviyesi gittikçe yükseliyor.
Abi bir maça başlayamadık ya.
Başlarız.
Hadi bakalım.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
Başla oğlum artık ya.
Evet, başlıyoruz.
Davinson Sanchez almışsın.
Yok, paketten çıktı.
Oh. Kaçlık?
77.
Ben de Bert Yıldırım var, hayırdır.
Heung-min Son, Safe Salih yola devam ediyor. Ve faul.
Gol ya.
Karar serbest vuruş.
Penaltı gol ya. Penaltı ya.
Penaltı fol ya. Vurayım mı?
Hadi adam da çekmiyor.
Kaleciden mükemmel bir performans.
Oğlum ne bağırıyorsun o kadar?
Lan.
Topu rakibe verdi. Müthiş fırsat.
<laughs> Hocam pozisyona bak ya.
Kapatma.
Abi ya. Neyse. Başla. Kendisi otomatik başlıyor.
Aya. Messi Messi Messi.
Kurtulmayı başardı. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Messi. Ne oldu?
Sola oynadı. Rakiplerin arasından.
Bizim kaleye kim çağırdı?
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı. Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Salah topu geri alıyor.
Hadi bakalım.
Bomba atayım mı?
Hayır. <laughs> Hayır.
Tamam o zaman şu bomba o zaman.
Dani Carvajal.
Hayır.
Gene ya.
Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik.
Dakika 18 ya. Ben daha gol yer miyim?
İlerleyecek bir yol buldu.
Aa, faul hocam, faul. Direkt faul.
Dani Carvajal.
Sarı kart.
Karşı atak gelir mi? Geçmeyi başardı ve müdahale
Şöyle bana
Başaramadı.
geliyor. İleriye oynamak istiyor.
şey kapatsana. Oyunu durdurup.
Karşı atak başladı.
Tamam.
Hızla ilerliyor.
Vurdum. Hayır ya.
Neymar.
Hemen ne yapayım?
İlerliyor ve ilerliyor.
Yumru.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Hadi ya biraz yapışkan şey.
Attım.
Messi, Safi Salih.
Attım. Sen de çektin. Vuramadın. Oğlum benim oyuncular neden vuramıyor ya?
Türkiye topu tekrar alıyor.
Benimkiler de pas
<laughs> Acaba neden vuramıyor ya?
Salah, ilginç bir top geldi.
Anlamadım. Ya kaleye kim çıkarıyor ya?
Ya oğlum. Kim çıkaracak sana başka?
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Ben mi yemin ederim çıkarmıyorum ya.
Kontratağı başlatabilecek mi?
Evet, sana gıcıklık olsun diye mi çekiyor kaleyi?
Kanka yemin ederim çıkarmıyorum biliyor musun?
Messi.
Tamam.
Bilerek ya.
İlk yarının son anlarına yaklaştık ama neredeyse ilk düdükten bu yana bir adım öteye gidemedik.
Virgo, Pedri, Yunus. Yun, ne yapıyorsun Yunus?
Cristiano Ronaldo.
Türkiye pas isabetliliği sorunları yaşıyor.
Cristiano Ronaldo.
Ben baktım.
Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
<laughs> Elim terledi ya.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Şöyle geldim.
Valverde takım arkadaşlarından özür
Hayır.
Valverde Federico.
diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Tut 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 tut.
Bu kadar basit.
Yine ortaya doğru. Valverde! Gelmeden geçiyor.
Hayır.
Evet, topu bekliyor.
45 artı 1'de atsaydım ben ağlardım ya.
Karşı atağa çok hazırlar.
Federico Valverde.
Yapma.
Taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
<laughs> Atamadı.
Abi yapma be. Çok kötü oldu.
Aa lan ne oldu? Ha.
Şey anlat. Sese gir anlatımı
0 yaptım. Neyse. Sen de mi gittin lan Dragon'un şeyine, menüsüne? Ekran değiştir. Al abi.
atacağım zaten. Alacağım şimdi. Nasıl?
Oğlum bir anda offside zannettim lan.
Ben biliyorum şimdi. Kaleye 3 şut atmış. Aferin.
Hiçbiri de doğru düzgün girmedi ki.
Değişik.
O ben boş kaleyi nasıl kaçırdım? Aklım almıyor benim ya.
Harbi ya.
Yemin ederim elim kaydı. Benim elim kaydı elim.
Hazır var ya. Değişiklik yapmış.
Dur be. Kaçlık bu? 91. 60. Neyse boşver. Ben ne yanlış yaptım? Orada gösteriyordu. 60'lık adam yok bende. Abi 60'lık adam var bende. Hadi yine iyisin.
Şöyle.
Evet, gördünüz mü? Şöyle şöyle böyle sol ekran Messi, Messi.
Tamam. Çok ama çok iyiyiz. Ya da çok kötüyüz <laughs> diyecektim. Topu top ne oğlum? Pil yapma pil. Pille benim ne anılarım.
Phil Foden.
Fil fonu. Fil. Fil fonu.
Şöyle.
Neymar Junior aldı topu. Uzaklaştırmak için her şeyi yapıyorum.
The attendance for this match was 71,550.
Ya sana ne ya, istediğimi yaparım. Ben uzaklaştırmıyorum. Ben pas veriyorum. Pası çok azıcık yukarı kaldırıyorum. Mesela bak gördün mü?
Mora döndürdüm.
Ha, mora döndürüyorum, ne güzel işte. O ne biçim kontroldü lan. Hayır. Hayır.
Ronaldo. Uzun eşek oynayalım.
Ha, atla şu gol sevincini, atla be.
Tamam, uzun eşek işte. <laughs> Uzun eşek. Bir şey olmaz. Ama bak sen kesin ben penaltılar ya. Ama ben penaltılar uzatmaları falan açmayı unuttum. Ronaldo. Ronaldo yetiş. Arkaya gidelim. Arkaya.
Oha hocam yeter artık ya. Göster şu sarıyı ya.
Sarı kart, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam devam devam. Vuracağım mı? Messi ile atarsın bu arada. Antrenmanları düşün ama baraj.
Al işte. Of ya. En sevmediğim.
Sana öğrettiğim taktiği mi denelim?
Hayır.
Değil mi? Sana öğrettiğim. Yok. Lan ne? İkidir gel. Bak şimdi Santra taktiğiyle nasıl gol atarım?
Güzel. Başla. Başla.
Atamıyorum.
Ara pas atsaydım şu an gol ya. Biliyorsun değil mi?
Şöyle oldu.
<clears throat> Samet ne yapıyorsun Samet? Al. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Al.
Oğlum ben nasıl niye kötü oynuyorum?
Dik. Al. Ya da alma topu. Ya oğlum bir kere bile doğru düzgün gelmiyor top bana ya.
Two added minutes has been indicated.
90 artı 2 mi? Ne ara lan?
Uzatmaları falan açmadı.
Neden?
Oha.
Vur.
Uzaklaştırın.
Git ya.
Nasıl geçiyorsun ya?
Oradan var ya. Azıcık daha sıçrasaydı <clears throat> olacaktı. <clears throat> Neyse arkadaşlar görüşürüz. 1-1 berabere kaldık. Normal. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun.